Merhaba, ben Aybüke. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün 30 Haziran, saatler şu an 3'e geliyor. 14.42. Bildiğiniz üzere bu sabah lgs açıklandı. Ben aslında sonucum daha sonra açıklamayı düşünüyordum ama çok fazla soruldu ve sorulmaya da devam edecek. Bu yüzden ben de açıklamaya karar verdim. Öncelikle şunu söyleyeyim. lgs 2022 benim beklenenden daha kolaydı. Olarak daha kolaydı ama Türkçe ve Fen'de bence ileri sorular vardı gerçekten. En azından 21'e kıyasla. Neyse, bu konu hakkında çok durmayacağım. O zaman sonucuma geçelim. Şimdi şey oldu, hani 00'dan sonra açıklanır diyenler oldu. Ben 3.30'a kadar bekledim açıklanmasını. Sonra açıklanmayınca beklemeyi bırakmıştım. Sabah da 8'de kalktım. Hani yoğunluk olur, siteye giremem ve benzeri, erken kalkmak istedim. 8.30'a doğru da bir arkadaşım haber verdi ve siteye girdim. Siteye girmem, TC'mi yazmam ve sonucu görmem gerçekten 5-6 saniye sürdü. O zaman sonucuma geçelim. Şu şekilde. Sonucum şu an burada bir yerde duruyordur zaten. Kendim açayım. Türkçe'de iki yanlışım var. İki yanlışımı da biliyordum. Birisini sonradan değiştirmiştim. Birisini de gerçekten anlamadım. Bu romanlı, hikayeli bir soru vardı. O soruyu gerçekten anlamadım. Sözel mantık sorusuydu. O yanlış. Matematikte 17 doğru, 2 yanlış, bir boş. Matematik beklenenden daha iyi geçti. Yani tabii ki geçen sene kıyasla kolay olacağını biliyordum. Ama bu kadar kolay beklemiyordum en azından. Bir tık daha kolay geldi bana. Fende de bir yanlışım var. Portakallı mandalinalı bir soru vardı böyle. Üzerine su sıkıyordu. O sorum yanlıştı. Geriye kalan Türkçe, din kültürü ve yabancı dil hepsi full. Puanım 466. Genel yüzdeliğim 1.29. İl yüzdeliğim ise 1.58. Ben Ankara'da oturuyorum yani Ankara'ya göre bu yüzdeliğim 1.58 olan. Şu an bu puan ve yüzdeliklerle sene içinde hedeflediğim liselere gidebiliyorum. Ama şöyle oldu. Kitapçıklar verildi, işte herkes cevaplarına baktı ve benzeri. Ben hani hedefimden daha yüksek aldığımı görünce farklı liselere yöneldim. Ve yöneldiğim liselerden bir tanesi vardı. O liseyi gerçekten çok istiyordum. Ama şu anda gidebilirim, gidemeyebilirim. Birazcık karışık açıkçası. Lise tercihimi de soracaksınız biliyorum. Şu anda ilk yazacağım lise o istediğim lise bir Anadolu Lisesi. Onu yazacağım ilk tercihime. Devamlı şunu söyleyeyim. Puanımın yettiği ve büyük ihtimalle gidebileceğim liseler bana çok uzak. Gidişe minimum bir saat, işte git gel 2-3 saati bulacak. Çok fazla vakit kaybedeceğim. Aynı zamanda yorulurum. Bu yüzden birazcık kafam da karışık açıkçası. Yakınımda olan güzel liseler var. Birinci tercihime dediğim gibi bir tane Anadolu Lisesi yazacağım. Devamında yakınımda olan bir tane Anadolu'yu, üçüncü olarak da yakınımda olan bir tane Fen Lisesi'ni yazmayı düşünüyorum. Sınav daha yeni açıklandı. Hocalarımla görüşürüm, kararlarım ve benzeri değişebilir. Ama şu anlık bu üç liseye belirledim kafamda. Zaten herkes genel olarak yüzdeliklerin yükseleceğini biliyordu. Ben birazcık gözümde abartmışım herhalde. %2'de falan gelir diye düşünüyorum ama %1,5 geldi. Yani beklenenden daha iyi geldi. Yanlış hatırlamıyorsam benim geçen seneye göre 0,70 geliyordu. Bu seneye göre 1,5 geliyor dediğim gibi. Yüzdelikler geçen seneye göre bayağı yükselmiş. Genel olarak bir sınav beklentimden daha iyi geldi ama daha iyisini de yapabilirdim. Yani sınavında doğrudan yanlışa çevirdiğim 3 soru var. O soruları değiştirmeseydim belki şu an istediğim liseye kesin olarak gidebiliyordum.
Ama bilmiyorum, hayırlısı olsun. Söyleyeyim, benim sonucum bazılarına göre yüksek, bazılarına göre düşük gelmiş olabilir. Bu tabii ki kişiden kişiye göre değişir. Sınav kötü gelenler için şunu söyleyeyim. Burada size üzülmeyin demek bir şey değiştirmeyecek, biliyorum. Ama şunu söyleyeyim, bu dünyanın sonu değil. Tabii ki emeklerinizin karşılığını almak istemişsinizdir. Daha yüksek bekliyorsunuzdur. Bunlar normal ve olacak şeyler. Ama lütfen kendinizi üzmeyin. Umarım herkesin hakkında hayırlısı olur. Böyle söyleyeyim. Ya biliyorum, dediğim gibi bir şey değiştirmeyecek ama lütfen kendinizi çok üzmeyin ve çok hırpalamayın. Bu şekilde siz de sonuçlarınızı aşağı yazabilirsiniz. Soruları konuşabiliriz, sohbet edebiliriz. Yorumlarınızı bekliyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.